Günaydın.
Günaydın.
Avni ya, birkaç saniye daha görüntümü bozmaya devam edersen ben de senin görüntünü bozacağım, haberin olsun.
Çok affedersiniz Cem abicim. İsterseniz size çaycılık adına apayrı bir zafer sayılabilecek şu son çayımdan bir tane bırakayım. Belki bana karşı beslediğiniz nefret duyguları son bulur abicim ha?
Ya ne diyorsun sen ya, sabah sabah ne diyorsun ya?
Paşa komiserim size de bırakayım en yakışıklısından bir tane. Memoli abim de daha olağan mekana teşrif etmemiş galiba.
Sahi Cem nerede kaldı bu çocuk? Şef şimdi gelip soracak.
Ne bileyim ben ya, yine dalmıştır kalmıştır bir yerde.
Olsun. Ben yine Memoli abimin manevi huzurunda günlük olağan saygı duruşumu yapayım. Bağlılığımı belirteyim, çayını bırakayım.
Avni
Efendim abi.
Dur geçeyim.
gelsene böyle.
Buyur komiserim.
Gel gel. Bak ne diyeceğim.
Ha.
Tamam.
Erkan ağam. Erkan ağam.
Ne oldu lan İbo? Karabaş mı takıldı lan peşine?
Yok ağam. Anam sana haber edeyim diye beni yolladı. Erkan ağana söyle, aşiret ailesi gelmiş, onun evin önünde bekler dedi.
Aşiret ailesi mi?
Hı.
İyi haber Erkan. Yeni ağaların elini öpecekler Erkan. Hadi tez düşelim yola.
Hadi koş İbo. Geliyorlar de.
Aferin lan İbo.
Sen de ataya çek. Hadi.
Hemen abi, hemen.
Hazırlanalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi.
Erkan! Erkan! Erkan beni bekle.
Koş oğlum Selo koş. Hadi ya.
Hadi oğlum gerek. Yetiştir beni ayağa.
Hadi haydi.
De.
Hadi.
Aslanım benim.
Haydi. Ah ah.
Erkan!
Hadi ya.
Erkan! Erkan bizi bekle. Hadi oğlum. Yettim Erkan. Geliyorum. Hadi oğlum.
Nasılsın?
Sabah seni göremeyince çok merak ettim oğul. İyi misin?
İyiyim anam, iyiyim. Senin dualarınla iyiyim.
Dualarım hiç eksik olmaz üzerinden bilirsin oğul. Bak onlara. Hiç korkma. Hadi bekletme onları. Hadi.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam. Hele bir dinle Erkan oğul. Sana anlatacaklarım var. Hasan Ağa iyi adamdı, mert adamdı. Ağa Allah'a şükür kendi kadar mert bir yeğen bıraktı ardında.
Allah'a şükür ağam.
Bundan sonra bizim ağamız sensin Erkan oğul. Adımızı, töremizi, soyumuzu, en önemlisi davamızı sürdürme görevi sana verildi Erkan oğul.
Sağ olasın ağam.
Selamlayın Çolakoğulları. Yeni ağamız Erkan Ağa'yı selamlayın.
Hı.
Tamam götür.
Derya Hanım.
Efendim anne.
Bunu karşı masadan yolladılar efendim.
Karşıdan mı?
Evet, bir de şu parçayı seslendirmenizi istediler. Yani o parça yoksa sıradaki parça.
Nasıl yani anne?
Şey yani espri yaptım da komiserim.
Git başımdan anne, çok işim var.
Ama ben elçiyim komiserim.
Başlatma şimdi elçiliğinden anne, hadi hadi.
Ne oldu oğlum?
Şey dedi abicim, şey dedi. Cem Bey ne kadar kibar, ne kadar zarifmiş dedi. James Bond bile kibarlık yolunda onun yanında halt etmiş dedi abicim. <laughs> Ya bir de şey dedi abicim.
Öyleyim tabii canım.
Cem Bey lütfen benden bir orta kahve götürüver abicim dedi. Sonra da bir falına bakıver dedi.
Kahve mi?
Anlasana abicim, fal yoluyla sana mesaj yolluyor. Aşkını ilan edecek ya.
Yapma ya.
Ya hem bilim yalan söyler mi abicim ha?
O zaman ne duruyorsun Avni'cim? Git getir şu kahveyi, git getir hadi, durma, git kahveyi getir hadi.
Tamam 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 abicim. Tamam getiriyorum abicim.
Cem.
Efendim Başak.
Merkeze polis sorunlarını dinlemek için yeni bir psikolog atanmış biliyor musun?
Ha.
E git bir uğra diyorum. <laughs>
Tamam. Ne?
Belgin teyze, esirler burada mı tutuluyor?
Canım ne esir evladım, esir mesir yok. Ben yukarıda bir odaya çıkacağım. Sen de etrafı gözetleyeceksin, tamam mı? O kadar.
Ha, anladım. Ajanlık yani ha? Vay be, ne heyecanlı ya.
Yürü Berk, yürü Berk, yürü. İyi günler. Sizden bir konuda bilgi almak istemiştim.
Tabii buyurun.
Geçen gün çok üzücü bir olay gerçekleşti otelinizde.
Gazeteci misiniz?
Gizli ajanız biz, gizli ajan.
Ne?
Şaka yapıyor, şaka yapıyor. Gazeteci falan değiliz. Sadece ölen Genco Bey'in yakınıyız. Odasına gidip özel eşyalarını alabilir miyiz?
Ne yazık ki hanımefendi, o oda hala polisler tarafından koruma altında. Olaydan sonra içerideki hiçbir eşyanın yeri değiştirilmedi.
Anlıyorum. Hiç değilse oda numarasını söyleyemez misiniz?
Maalesef hanımefendi.
Neyse, teşekkür ederiz.
İyi günler.
Yürü Berk.
Gidiyor muyuz?
Ne oldu senin kızın hasta? Sabaha kadar hanım refakatçi kaldı yanında. Yapma ya. Şimdi bir arayacağım. Ateş mi var?
Gel Berk, beni izle.
Nereye gidiyoruz Belgin teyze?
Şimdi görürsün.
Hı hı. Neyse biz çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.